Dünyanın en zengin insanı olan Elon Musk'ın art arda attığı tweetlerle konuyla hiç alakası olmayan insanların bile radarına giren, yılbaşından bu yana yüzde binden fazla değer kazanan kripto paranın Dogecoin'in hikayesini işleyeceğiz. Aslına bakarsanız son zamanlarda duyulmaya başlasa da tam sekiz yıllık bir hikayesi var. Yazılım mühendisi Billy Markus'un ve Adobe'da ürün yöneticisi olarak çalışan Jackson Palmer tarafından iki bin on üçte şaka amaçlı geliştirilen Dogecoin, Reddit'teki başka bir örgütlenme sayesinde yaklaşık bin kat fazla bir değer kazanmış şekilde yoluna devam ediyor. yüzde sekiz yüzü aşan bu artışın nedenlerini açıklamadan önce Dogecoin'in hikayesini anlatmak gerekiyor. Dogecoin, İngilizce'deki köpek kelimesinin bir internet fenomenine dönüşen hali Doge ve coin kelimelerinden oluşuyor. Hikayedeki Doge ise Japonya'nın Sakura kentinde yaşayan anaokulu öğretmeni Atsuko Sato'nun Shiba Inu cinsi köpeği Kabosu. Yani Dogecoin'in üzerinde görülen köpek suratı bu Kabosu'ya ait. Bu yıl altmış yaşına basacak olan Sato, Kabosu'yu iki bin sekiz yılında bir barınaktan almıştı. iki bin dokuz yılında yazmaya başladığı blogunda ailesinin kedilerini de paylaşan Sato, köpeğinin yıllarca fenomen olmaya devam edecek fotoğrafını ise yirmi üç Şubat iki bin onda paylaşmıştı. Kabosu'nun neredeyse insan yüzüne benzeyen bir ifadeyle baktığı fotoğraf önce four chan adlı platformda, daha sonra Reddit'te bir anda milyonlara yayıldı. Bugün on beş yaşında olan köpeğin suratı pek çok farklı fotoğrafı kesip yapıştırıldı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Doge akımının en önemli karakteristiği Kabosu'nun iç sesini gramer hatalı kelimelerle söz konusu fotoğraf üzerine yazmak. Bu köpeğin iki bin on üç yılındaki şöhreti farkında olunmadan bir girişimin de başlangıcı olmuş oldu aslında. Avustralya'nın Sydney kentinde yaşayan bir ürün yöneticisi Jackson Palmer, Bitcoin'in domine ettiği kripto para piyasasından pay almak isteyen onlarca altcoin'in ortaya çıkmasıyla bununla alay etmek için yirmi yedi Kasım iki bin on üçte şöyle bir tweet attı. Dogecoin'e yatırım yapıyorum. Eminim ki gelecek en büyük şey bu. Tabi Palmer bir süre sonra bu tweetini sildi. Bu tweetin ardından Palmer'ın arkadaşları Dogecoin'in gerçekten hayata geçmesi için bu genç girişimciyi cesaretlendirdi. Her şeyin başladığı akşamı Aralık iki bin on üçte Vice'a verdiği röportajda şöyle anlatıyor Palmer. Bir akşam işten sonra bir bira alıp oturdum. Çok fazla boş zamanım vardı ve Dogecoin nokta com'u satın aldım. Daha sonra logoyu para biriminin üzerine photoshopladım ve internet sitesine koydum. Web sitesini iki bin on üçün Kasım'ında kuran Palmer'ın önünde şöyle bir sorun vardı. Dogecoin'in gerçek bir kripto para olması için gereken yazılım ki burada da A B D'li yazılımcı Billy Markus'u devreye girmiş oluyor. O dönem Amerika'nın Portland kentinde yaşayan Marcus, Dogecoin nokta com sitesini gördükten sonra Palmer'la iletişime geçti. Marcus da o dönem bir dijital para yapmak istiyor ancak pazarlama kısmında sorun yaşayacağını düşünüyordu. Yani Palmer'ın yazılımcı eksiğini Marcus, Marcus'un tanıtım eksiğini Sydney'de pazarlama analistliği eğitimi alan Palmer tamamlamış oldu. Billy Markus, Dogecoin'in kodlamasını iki bin on birden bu yana piyasada olan Litecoin'den türeyen Luckycoin üzerinden yaptı. Palmer ve Marcus'un Dogecoin'i altı Aralık iki bin on üçte piyasaya sürmesinden yalnızca iki hafta sonra kripto paranın değeri yüzde üç yüz sıçradı. Bunda Çin hükümetinin bankalarına kripto para yatırımı yasaklaması büyük bir rol oynadı. Jackson Palmer yirmi üç Aralık iki bin on üçte Vice'a yaptığı açıklamada Bitcoin başta olmak üzere hemen hemen tüm kripto paraların bir bilinmezlik gölgesi altında oturduğunu söylemiş ve bir kripto parayı internette herkesin önüne çıkan bir suratla birleştirmek bu parayı daha ulaşılabilir kıldığı ifadelerini kullanmıştı. Ama tüm bunların yanında Dogecoin'i diğer kripto paralardan ayıran bazı özellikleri var. Bitcoin ve Litecoin gibi devlerin sayıları sınırlıyken Dogecoin'in tedarik limiti yok. Haliyle bu durum Bitcoin'i ve Litecoin'i daha pahalı yapıyor. Mevcut durumda piyasada yirmi bir milyon adet Bitcoin var, Litecoin ise seksen dört milyon. Dogecoin'in sınırsız sayıda olması bu para biriminin bahşiş ve bağış gibi işlemlerde kullanılmasını sağlıyor. Jamaika kızak takımının Ocak iki bin on dörtteki olimpiyatlarına gidebilmesi için Dogecoin sahipleri bu para biriminden yirmi yedi milyon adet yaklaşık otuz bin dolar toplamıştı. Aynı yılın Mart ayındaysa Kenya'da su kuyusu açılması için on bir bin dolar değerinde Dogecoin bağışlanmıştı. Tarih iki bin on beşi gösterdiğinde ise hem Palmer hem Marcus ellerindeki tüm Dogecoin'i sattı. Bu para biriminin iki bin yirmi birdeki yükselişinin ardından yazılı bir açıklama yapan Marcus, maddi sebepler yüzünden altı yıl önce Dogecoin'lerini sattığını ve yerine bir Honda Civic aldığını söyledi. Jackson Palmer ise Nisan iki bin on beşte CoinDesk'e yaptığı bir açıklamada kripto dünyasının zehirli bir hal aldığını söylemiş ve şu ifadeleri kullanmıştı. Kripto para arenası bir grup beyaz liberalin oturup zengin olmayı beklediği ve çoğunlukla başarısızlıkla sonuçlanan olgunlaşmamış popüler iş fikirleriyle geldiği bir yere dönüştü. Kripto dünyasının en parlak dönemini yaşadığı iki bin on yedinin hemen ardından on bir Ocak iki bin on sekizde yine Vice için bir yazı kaleme alan Palmer şu ifadelere yer vermişti. iki bin on üç sonunda Dogecoin'e yatırım yapmakla ilgili şaka yollu bir tweet attığımda bu dünyaya getirdiğim ciddiyetsiz kripto paranın iki bin on sekizde hala var olacağını ve geçen haftaki gibi iki milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaşacağını hiç tahmin etmemiştim. iki bin on üçte kripto paraların gelecek vizyonu nispeten netti. iki bin sekiz krizi sonrası finansal kurumlara olan güvensizlikten uzak, merkeziyetçilik yoluyla nakit paraya karşı birebir bir alternatif oluşturmak. Peki başta da söylediğimiz gibi bu konunun Elon Musk ile alakası ne? Ve Elon Musk Dogecoin'in neresinde? Uzay araştırmaları şirketi SpaceX ve elektrikli araç üreticisi Tesla'nın C E O'su olan Elon Musk'ın Dogecoin ile bağlantısı sanıldığının aksine yeni değil. Kripto dünyasındaki dolandırıcılığa karşı Jackson Palmer'la görüşmeleri de Elon Musk'ın adı iki bin on dokuzda Dogecoin'in düzenlediği bir ankette geçmişti. Dogecoin'in Twitter hesabından bir Nisan iki bin on dokuz Dünya Şaka Günü'nde paylaşılan anket, endişelerinizi dinledik ve Dogecoin'in bir C E O'ya ihtiyacı olduğuna karar verdik. Bir yandan ana değerlerimizi korurken diğer yandan bizi geleceğe taşıyacak bir isim denmiş ve takipçilerine dört isim sunulmuştu. Bu ankette Elon Musk yüzde elli dört nokta dört oyla galip gelmişti. Elon Musk ise bu anket üzerine Twitter'daki bilgilerini bir günlüğüne Dogecoin'in C E O'su olarak değiştirmiş ve iki Nisan'da bir takipçisinin paylaşımına verdiği yanıtta Dogecoin benim en sevdiğim kripto para olabilir. Oldukça havalı demişti. Daha sonra ise Dogecoin en iyisi dediği bir tweet paylaşmıştı. Elon Musk'ın art arta gelen tweetleri sonrası Dogecoin'in değeri yüzde otuzdan fazla yükseldi. Musk'ın Temmuz'da attığı tweetle şaka olan kripto para yüzde on dört, Aralık'ta yaptığı paylaşımda da yüzde yirmi değerlenmişti. Reddit'te Dogecoin örgütlenmesi, finans çevrelerinin Musk'ı manipülatör olarak suçlamaya başladığı son tweetlerse iki bin yirmi birin Ocak ayı sonunda başlayan Dogecoin dalgasıyla geldi. Varlıklı zümre ile orta ve alt sınıfın çatışmasının yılbaşından bu yana devam ettiği GameStop olayından sonra pek çok Reddit kullanıcısı bir forumda buluştu. Tıpkı GameStop hisselerini zirveye çıkartan Wall Street Bets gibi bir forumdu bu. Reddit kullanıcılarının Dogecoin satın almasıyla Ocak ayının son iki işlem gününde bile kripto para yüzde sekiz yüz yükseldi. Piyasa değeri altı milyar doları aştı. Bu durum Dogecoin'in ilk on dijital para arasına sokmuş oldu. Elon Musk'ın tweetleri de bu yükselişle beraber gelmiş oldu. yirmi dokuz Ocak'ta ünlü moda dergisi Vogue'a gönderme yaparak Doge adlı kurgu bir dergi kapağı paylaşan Musk, dört Şubat'ta Dogecoin halkın kriptosu tweetini attı. Ve ardından paylaşılan Aslan Kral animasyonunun en kült sahnesiyle ilgili olan tweet yüz yetmiş bir binden fazla paylaşıldı. Elon Musk'ın altı Şubat'ta paylaştığı Dünyanın Gelecekteki Para Birimi adlı anketinde Dogecoin yüzde yetmiş bir nokta üç oy almış oldu. Geçtiğimiz günlerde ise Clubhouse adlı sosyal medya platformunda kendisine yöneltilen Dogecoin sorularına arada sırada Dogecoin ile ilgili şakalar yapıyorum. Söylediklerimin hepsi şaka amaçlı dedi ve şöyle de devam etti. Ama kader şakayı sever. Bu durumun en eğlenceli ve ironik çıkarımını Dogecoin'in gelecekte dünyanın para birimi olması olurdu demişti. Son zamanlarda trend olan bu para biriminin hikayesi bu şekildeydi. Elon Musk'a yönelik suçlamalar artmaya başlasa da bir süre daha bu kripto paradan bahsetmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Halihazırda yatırım yaptığınız bir dijital para birimi var mı? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz.